374.100 lira. 374.100 TL. İki nolu isteklimiz Akova Altyapı'nın teklif etmiş olduğu rakam 348.250 TL. 348.250 TL. Evet değerli katılımcılar, zarflarınızı huzurunuzda açtık, belgelerinize baktık ve teklif etmiş olduğunuz rakamları tebliğ ettik. Kesinleşen ihale kararımız komisyon olarak biz inceleme ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. EKAP üzerinden sizlere tebliğ edilecek. Ben katılımlarınızdan dolayı Körfez Belediye Başkanlığı, şahsım ve komisyonum adıma teşekkür ediyorum. Bu ihalenin hem kurumumuz hem sizler için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sağ olun ve birinci oturumu kapatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
İsterseniz buradan çıkabiliriz ya. Buradan böyle hemen isterseniz istediğiniz yerden çıkabilirsiniz.